Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ne yaptık? Şu lastiği görüyor musunuz arkadaşlar? Şu lastik şuralardan delinmiş. Şu parmağım içine giriyor bakın. Buradan delinmiş bizim traktörümüzün lastiği. Ben bunu siparişini verdim. Ulan bir de denk gelmiyormuş Sami. Boyutlarına bakalım da hiç denemedim daha. Denk gelir ya, fabrikadan geldi. Şimdi e, arkadaşlar lastiği siparişini verdim. Nereden sipariş ettim? Ben bunu normal e, parçacıdan sipariş ettim. Kocaeli'den. E, Kardeşler Oto diye bir yer var. Orada Kubota parçalar satıyorlar. E, olmayan parçayı da fabrika zaten yakın ya. Kocaeli'de mesela Kubota'nın orada e, Çayırova, Şekerpınar'da bir montaj hattı var. Montaj fabrikası var. Oradan bütün parçalar da oradan yurt geneline tedarik ediliyor zaten. Oradan getirdik. E, ne zaman ben bu parçayı ne kadar aldım? Bu lastiği, şu lastiği. Ben bunu üç yüz kırk liraya aldım arkadaşlar. Ne kadar günde geldi? E, Pem Perşembe günü siparişini verdim bunun. E, öğleden sonra dört gibiydi. Bugün elinde yokmuş. Bundan fabrikadan çıkış isteyeceğim dedi. E, eğer dedi on birden önce arasaydın e, ben bunu gün içinde getirtirdim dedi. E, şu anda olduğu için ben bunu yarın getirttireceğim. E, yarın da kargoya veririm dedi. Tamam dedik. E, Cuma gün kargoya verdi bana. Ver, verdi herhalde çünkü bana mesaj gelmedi ama pazartesi günü elime geldi. Bu sipariş pazartesi günü elime geldi. Onu açalım, nasıl bir şey bakalım. Şurada e, şeyler, Kubota'nın amblemi falan var. Şurada. Şurada rubber yazıyor. Rubber e, lastik anlamına geliyormuş parçanın ismi. Bakın bir açalım nasıl bir şey. Ben Kubota'nın sevdiğim yönleri ne olursa olsun lastik de olsa parçasını orijinal alıyorsunuz arkadaşlar. Orijinal almak zorundasınız. Fabrikadan gelmek zorunda. O yönden iyi oluyor. Bakın Sami oğlum iyi. Bana aynı aynı. Şimdi bunu takacağız. Ardından bunu bir V D kırk aldım. Ee, gres şey için arkadaşlar, bu halatla telle iletildiği için vites. Ee, onun içerine bura üzerinden burayı içini temizleyeceğiz. Gerekirse hava tutacağız traktörün burasının içine. Oradaki bağlantı noktalarını e, bununla spreyle sıkıp daha da böyle vitesimizi yumuşatacağız. Hem o düşüncemiz var. Çok sert değil ama yumuşak da değil vitesi. Dur bunu çöpe atıp geleyim mi? Geliyorum. Gel bakalım, bismillah. Takacağız. Pasolu. Bir şu kafayı sökelim. Ulan bayağı uzunmuş lan.
Ulan bu kadar şey var mı içinde ya? İçinde paso var. Şuradan sökelim. Böyle küçük küçük bütün eksiklerini hayırlısıyla gidereceğiz traktörün. İkinci el aldık. İçin sıfır değil. Eksikleri var haliyle. Hop çıkardık. Şuna bak. Buradan. Buradan. Ve burada içeri toz giriyor. Ve bu zararlı olmuş oluyor bu arada. Hatta e, sertleştirmesi de bu yönden olabilir. Hafiften. Oo. Sam içi var ya, tozdan geçirmiyor la. Şunu şuraya koyalım. Bunu da koyalım V D kırkı. V D kırk da çok güzeldir bu arada. Şuna bak. Dur. E, çek onu. Şuna bakın. Yığılmış içi yığılmış. Buradan burası bağlantılı mı bağlantılı değil. Açık. Arkadaşlar içi nasıl anlatayım, dur. O kadar şeyler var ki içinde. Bunlara sen bir hava tutalım. İçini tertemiz temizleyelim biz bunu. Aşağı gidelim, tamam mı? Havayla çıkartalım bunların içini. Temizleyelim, güzel uzaklaştıralım. Sonra suyla da yapsak olur mu? Arkadaşlar depoya götürdük traktörümüzü. Buradan havayla çıkarttırmaya çalışıyorum. Sen bak bak. Fena fena. Ön tarafta açık bir yer var, oradan çıksın. Sağından solundan inen yerler de var da. Şu yapalım. Oo, yere bak Sami, yere. Yere bak. Gördün mü? Şunları gördün mü? Bunlar hep içinden düştü. Bak bunlar re, şey, şu koyu renkli olanlar. Komp, görüyor musun? Bayağı düşmüş ya. Şimdi arkadaşlar sıra geldi V D kırka. Bu da bunu pası varsa o tellerin içinde, kabloların içinden geçen telden pasküp varsa onu temizleyecek, eritecek ve yağlandıracak aynı zamanda.
Bu iki yüz gram. Bu iki yüz gramı fiyatı sormak isterseniz bunu yüz yirmi liraya aldım. Parçacıdan aldım. Benim var bir tane, o bitkide de biraz eski tarihli hem yeni tarihli olsun dedim. Hadi bakalım sen bunun içine yapabildiğimiz şöyle yapalım. Sonra bir de altta var onun bir noktası. Merhabalar.
İncelemem var.
<laughs> Onun gibi bir şey.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi bunun hareket noktalarını şey yapacağız. Tamam. Şimdi daha yumuşamadı yalnız. Onu söyleyeyim. Tamam. Şimdi şurada var bir hareket noktası. Durun. Tamam. Şimdi göbekte var bir tane. Tamam. Şimdi yukarı aşağı yumuşadı ama sağ sol daha istediğim gibi değil. Tamam. Şimdi Sami şurada yapayım onu. Ha, buradan lastikle komple kaplı Sami. Hmm, telin içi lastikle kaplı. Onun için telin içine gitmiyor ilaç. Tamam. Biz hareket noktaları, eklem noktalarını yapmış olduk. Şimdi şu da direkt, direksiyon ayarı. Bu da pek
Direksiyon ayarını yumuşatalım mı? Gerek var mı yumuşatmaya?
yapıyoruz. Onu da yapıyoruz. Çok kullanmıyorum onu da. Şu bir ayar yapıyorum, öyle bırakıyorum. Şöyle yapalım. En sonun Sami bir üstündekiydi. Evet, şuydu. Evet, böyleydi. Böyle kalsın. Diğer tarafımız aklıma tamam. Şimdi arkadaşlar şurada bir nokta daha var. Hareketini şanzımana girdiği nokta. Bunları yapayım. Şurada.
Tamam. Şimdi aşağıya da yaptık. Şimdi bir daha oğlum şatılın içine yapalım. Power shuttle'ın içine yapalım. Hop hop. Bak e, bu hemen yerine ulaştı. Bir yumuşak oldu. Güzel oldu bu. Tamam. Evet, sıra malzememizde. Hadi bismillah. Sert giriyor buradan. Şöyle sert giriyor. Yerine oturacak mı? Merhabalar. Tamam. Şurada arkadaşlar bir geçiş yeri var bunun. Oraya geçirmemiz lazım. Çıkartırsa şey yaparız. Yapıştırırız sonra. Ama çıkartacak gibi durmuyor. Tamam. Şimdi sen ne tarafı nasıl Sami? Dur şurada da var bir yapacak yer. Evet. Nasıl oldu?
Yumuşadı mı?
Ya çok istediğim gibi yumuşamadı Sami. O istediğim gibi yumuşamadı.
Abi yine de bir yumuşaklık vardır.
Hafif var.
Vardır mı?
Hı hı, hafif var. İyi, çıkmadı yok. Tamam, dursun. Bir, zaten biraz orası yağlandı ya. Ondan ister istemez hafif oynar. O halde bile, yağlandığı halde bile çıkmıyor bakın. İyi iyi, güzel. Güzel. Şimdi sıra geldi kapıya. Bunun vites biraz şey kısa. Bayağı paso varmış la. Tamam. Dur bakalım bir. Hafif hafif var Sami. Bir çalıştıralım, belki o zaman daha iyi olur. Aslan gitsin. Geliyor aslan. Ulan senin inceleme yapacağım ya. Abi görüşürüz. Süper. Bunun incelemesini yapacağım. Bu canavarın incelemesini yapacağım. Geçti.
Onu yeni aldılar. McCormick e, beş X yüz yirmi. Bir altımıza köyden fabrikacının, zeytinyağı fabrikasının onu yeni aldılar. Onun incelemesini, testini, arkasında tanker e, on tonluk. dokuz buçuk tonluk da on ton diye veriyorum. on tonluk tanker var arkasında. Çok hafif yumuşama var Sami. Çok hafif. Yani telin içine, telini açalım bir ara. O telin lastiğini alalım. Onun içine yağdan bırakalım. Sonra yine kapatalım, telini güzel sıkalım. Ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Ha, şu cıvatalardan. He, tamam. Şu cıvatalardan. İster misin yapalım bir gün? Bak şuradan. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane cıvata var.
Öyle yaparsak yumuşayabilir mi?
Hı hı. Bunu, bunu yine sökeceğiz.
Yumuşatabilir miyiz?
Şunun kafasını sökeceğiz.
Sökelim.
Şunu sökeceğiz. Ondan sonra bunu buradan alacağız. Alınca e, onun söylediğim gibi o telin lastiğini alıp içine bırakıp yağı tekrar kapatacağız lastiğini. Tamam. Şimdilik kullanalım biraz böyle. Nasıl? <laughs> Güzel oldu ama. Bunu depoya koyalım. Evet, işimiz bitti bugünlük. Yaptık. Yapabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar yaptık. İstediğim gibi yumuşamadı. Ama biraz biraz fark etti. Ama istediğim gibi yumuşamadı. Almışken hidrolik, hidrolik kollar falan yumuşasın diye. Bir de şunları sıkıyorum. Şurada bir noktası var arkadaşlar. Bilmeyenler için. Şurada yaylı bir noktası var. Oraya sıktığınızda hidrolik kolları yumuşacık oluveriyor. Onlar bilginiz olsun. Tamam. Şöyle içinde şöyle bir çubuklu olması lazım. Ona sıktığınızda hidrolik kolları da, pulluk indirme kaldırma kolları da yumuşacık oluveriyor. İyi, tamam. Ya, işimiz bitti bugünlük. Söylediğim şeyi yapalım Sami, tamam mı? Bir ara yapalım onu. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.